Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün günlerden 31 Ağustos, yani yazın son günü. Siz bu videoyu muhtemelen yarın veya yarından sonra izleyeceksiniz. Anca videoyu düzenleme zamanı böyle bir iki güne falan yayabilirim. Ama bugün yazın son günü ve yazın son bitenlerini çekeceğim. Yani bu içinde bitirdiğim ürünleri yorumlayacağız her ay yaptığım gibi. Yaz ne ara bitti, ne ara geçti, ne oldu? Çok hızlı geçti sanki böyle bu yaz ve hiçbir şey yapamadım gibi hissediyorum. O yüzden böyle içim bir tık buruk. Ama neyse, konumuza dönelim. Siz eğer hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız bu ay bitirdiğim ürünleri incelemeye ve eleştirmeye başlayalım. Aslında en çok severek tükettiğim ürünle başlamak istiyorum bu videoya. Bu da Isana'nın bu Secret Berry olarak geçen tıraş köpüğü, kadınlar için olan tıraş köpüğü. Kadınlar için olarak diyorum çünkü çok yoğun bir kokusu var, parfümlü bir kokusu var, kalıcı da bir kokusu var. Bu şekilde bir ürün, çok güzel böğürtlen kokan bir ürün ve böyle kolunuzu falan alırken, jilet kullanırken çok çok kolaylık sağlayan bir ürün. Ben bunu ilk aldığımda da birlikte incelemiştik. Aldığımda evet incelemiştik ama şimdi kullandıktan sonra bir de kişisel yorumlarımı katarak bakalım. Ürün 150 ml boyutundaydı. Ben bir 2-3 ay falan kullandım diye hatırlıyorum. İlk aldığım zaman çok net hatırlamıyorum tarih olarak. Ama tüm yaz ben bu ürünü kullandım ve anca bitti. Bir de bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Yaklaşık bir aydır, yani bu ayın başında falan bitti bu ürün. 2-3 haftadır falan diyeyim. İzmir'de gezmediğim Rossmann kalmadı. Ürünü ben Rossmann'dan almıştım. Gezmediğim Rossmann kalmadı. Gezdiklerimi tekrar tekrar gezdim. Ama ürünün stoğu asla yok. Neden oldu? Üretimden mi kalktı? Gerçekten hani tedarikte mi sıkıntı yaşıyorlar? Çok mu satıldı, ne oldu netti bilmiyorum. Ama ben bu ürünü tekrar alamadım. O yüzden de farklı bir marka arayışına girdim artık bulamayacağıma kanaat getirdim. Ne online'da var ne mağazalarda var. Gittiğim mağazaya tekrar gidiyorum bulamıyorum falan filan. Yani çok güzel bir ürün, tekrar almak için de can atıyorum ama açıkçası bulamadım. Bence aranızda kullananlar varsa bana şu anda hak verecektir. Yani ne demek istediğimi anlayacaklardır. Gerçekten aramaya değer bir üründü ama bulamadığım için maalesef bu sanırım son kullanışımda. Çok fazla böyle hani özellik olarak anlatabileceğim bir şey yok. Sadece jilet kullanımı yaparken vücudunuzu kesmenizi engelleyen bir ürün gibi diyebilirim. Normal bir tıraş köpüğü. Sadece kokusu çok güzel, çok kalıcı. Gerçekten bebek gibi hissediyorsunuz. Ve bulamadığım için de çok üzülerek çöpe attığım bir biten ürün oldu. Bu ay bitirdiğim ilk ürün buydu. Gelin ikinciye bakalım. Bu ay biten ikinci ürün de şu Essence'in Shine It Up. Böyle çalkaladığınızda simleri her yere yayılan ve vücudunuza çok güzel ışıltılar katan bu Body Mist. Ben bunu yine sanırım Rossmann'dan almıştım ve geçen yaz almıştım. Kış aylarında kullanmadım hiç.
Geçen yaz 2 ay falan kullandım ve bu yaz kullandım. Yani şöyle düşünürseniz aslında tam bir yılda bitirdim diyebilirim. Çok minik bir fıs yaptığınızda, bir fısta yani şu şekilde tüm bacaklarınız, tüm kollarınız sim içinde kalıyor. Rahatsız edici bir sim görüntüsü de yok ama çok güzel bir ışıltı ve parlaklık veriyor. Böyle yazın denize giderken, dışarı çıkarken, özel günlerde falan hep tercih ettiğim bir ürün oldu. Yine şu anda satışı var mı bilmiyorum. Özel bir seriydi sanırım ama bulursanız kullanmanızı önereceğim bir ürün. Şimdi kişisel bakıma bir tık ara verip evle alakalı bir ürün göstereceğim. Çünkü gerçekten kullanmanıza değecek bir ürün. Zaten bence hepiniz görmüşsünüzdür. Bu tarz ürünleri anlatırken hep hepiniz görmüşsünüzdür mutlaka diyorum ama kesinlikle hepiniz görmüşsünüzdür. Sleepy Easy Clean bu yüzey temizlik mendilleri. Islak mendil gibi bir ürün ama çok daha kalın ve çok daha büyük. Yani kalın yapısı var ve 2-3 ıslak mendil boyutunda diyebilirim. Her yeri temizleyebiliyorsunuz. Ben bunu ilk bir ablamdan duydum. Ve hani aa öyle bir ürün mü varmış diye hemen gittim aldım. İçinde bunun 100 tane vardı. Ben bunu yaklaşık bir ay falan kullandım. Belki daha biraz kullanmış olabilirim. Çünkü evin aklınıza gelebilecek her yerini gerçekten bununla temizliyordum. Televizyon silebilirsiniz, cam silebilirsiniz, sehpa, masa hiçbir yerde iz bırakmıyor. Yani evdeki tüm aynaları bile bununla sildim. Ve iz bırakmadığını ve güzel temizlediğini gördükçe de sürekli temizlik yapası <laughs> geliyor insanın. O yüzden hani ben bile bu kadar sürede bitirdiysem siz mutlaka çok seversiniz. Bunun daha minik deneme boyları da var. 15'li paketler var, 50'li paketler var. Ben fiyat performans olarak bu daha uyguna geldiği için yüzlü olarak almıştım. Ama dediğim gibi aklınıza gelebilecek her yeri, her yüzeyi temizleyebiliyorsunuz. Özellikle cam ve aynalardaki kullanışını çok sevdim ama yer bile silebilirsiniz. Yani şöyle mopun ucuna falan geçirip tüm evi silebilirsiniz. Hiçbir şekilde iz bırakmıyor ve çok güzel bir kokusu var. Çok abarttım ama gerçekten değecek bir üründü. Zaten yenisini de aldım. Böyle bu videoda bunu göstermek istedim. Hep kişisel bakım anlatacak değiliz. Sonuçta günlük hayatta kullandığımız ürünlerden biri. İkisini aynı anda aldığım ve aynı anda biten iki tane ürünüm var. Bunlarla aldığım zaman yine video çekmiştim. Bir tanesi Clinique'in bu makyaj temizleme balmı. Bence çok çok başarılıydı. Diğeri de yine Clinique'in bu Moisturizer serisinin face spray, yani yüz spreyi. Bunun nemlendirici bir etkisi var. Çok minik paketli olduğu için hani direkt günlük evdeyken hiç kullanmadım. Hep çantama attım ve dışarıda yüzümün neme ihtiyacı olduğu sıralarda kullandım. Ve bu şekilde sanırım bir 2-2,5 ay veya en fazla 3 ay falan kullandım. Ama çok çok minik boyutluydu. O yüzden çok hızlı bitti gibi geliyor bana. Sanırım 30 mililitreydi. Şu anda göremiyorum mililitre yerini. Çok parlıyor. Nemlendirmesi çok güzeldi. Yüzünüze makyajın üstüne falan kullanabiliyorsunuz ve yüzünüz tık nemleniyor. Özellikle kış aylarında da bence çok iyi olabilir. Çünkü cildimiz kışın bir tık daha fazla kuruyor bence. Rüzgardır falan filan bence öyle oluyor. Ki benim cildim çok çok kuru bir cilt. Bana çok iyi gelen bir ürün oldu. Tekrar almayı düşünür müyüm diye sorarsanız Düşünebilirim ama dediğim gibi minik paketli olduğu için böyle fiyat olarak kıyasladığınızda çok mantıklı gelmeyebilir belki. Yani sizin durumunuza bağlı. Yine az önce göstermiş olduğum bu makyaj temizleme balmını da bu spreyle aynı zamanda almıştım. Hatta aynı kargoda gelmişlerdi. Aynı zamanda da bittiler. Bu da 30 mililitrelik pakette. Bunun daha böyle 200 mililitrelikleri falan var ama fiyatları çok yüksek geldiği için denemeden önce böyle minik almak istemiştim ben. Yine diğeriyle aynı sürelerde yaklaşık 2-2,5 ay falan kullandım. Gözünüzdeki tüm makyajı siliyor. Suya dayanıklı makyajları siliyor. Hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Gözünüze girince gözünüzü yakmıyor. Çok minik bir ürünle tüm yüz makyajınızı silebiliyorsunuz. Ve bence az önce de söylediğim gibi en büyük avantajı göz makyajınızı temizlemesi. Özellikle suya dayanıklı maskara kullandığımda ben hep çift fazlı temizlik yapıyorum. Çünkü normal miseler sular falan bu suya dayanıklı ürünleri çıkarmıyor. Yani bazıları tabii ki çıkarabilir ama bence çok başarılı değiller. O yüzden bunu çok sevdim. Yani tüm yüzünüze kullanabiliyorsunuz ve seyahatlerde de ayrı ayrı hem göz makyaj temizleyici hem yüz için ürünler taşımak yerine şu küçücük kutuyu çantanıza atıp tüm işlerinizi halledebiliyorsunuz. Ve bunun büyüğünü almayı düşünüyorum. Şu anda böyle bir indirim kovalıyorum. Çok çok başarılı buldum böyle iki ürün. Yine tabii ki her zamanki gibi daha önceki videolarımdan birinde incelediğim, aldığım zaman incelediğim ve bitirdiğimde de yorumlarımı söylerim dediğim bir ürün. Dermokil'in bu ayak maskesi. Ayağınızı soyan bir maske aldığımda zaten detaylı anlatmıştım. O videoya da gidip bakabilirsiniz. Ama ben şimdi kullanımımla alakalı yorumlarımı anlatacağım. 4 ve 8 gün içerisinde soyulma vaat ediyor. Ayağınıza böyle bir giyip bir saat falan bekliyorsunuz. İçinden çorap şeklinde iki ürün çıkıyor. Sağ ve sol ayağınıza ayrı ayrı geçiriyorsunuz. İçinde minik böyle sıvılar var ama taşıyacak falan şekilde değil. Ayağınızda bu çoraplar varken evin içinde yürüyebilirsiniz, hareket edebilirsiniz. Sadece o süre ayağınızda durması gerekiyor. Sonra ayağınızı böyle bir ılık suyla hemen duruluyorsunuz. Sonra hiçbir şey yapmıyorsunuz. O anda tabii ki etkisini göstermiyor. 4 ile 8 gün içinde diyor. Benim de yine bir haftada etkisini gösterdi. Ayağınızdaki tüm ölü derileri soyuyor ve ayağınızı yumuşacık <laughs> yapıyor. Ben bunu sanırım Dene Bunu kutularından birinin içinden almıştım. Çok çok uygun fiyata gelmişti. Çok sürekli kullanabilecek bir ürün değil. Belki yılda bir iki defa kullanabilirsiniz veya 2-3 ayda bir kullanabilirsiniz. Ben tekrar almayı düşünebilirim ayağımın bakıma ihtiyacı olduğunu <laughs> düşündüğüm zaman. Çok çok başarılıydı bence soyma konusunda ve diğer markalarınkilere göre bir tık daha uygun fiyatlı. O yüzden öneririm. Bu arada videoda gösterdiğim ürünleri link haline getirip açıklama kısmına bırakacağım. Gelelim bence bu yazın favori ürününe. Bir güneş <laughs> kremi. Yine hepinizin gördüğünü düşünüyorum. La Roche-Posay'ın bu 50 faktörlü yüz için olan güneş koruyucusu. Ben bunu yeni almadım. Geçen yaz almıştım. Ama geçen yaz güneş kremlerine çok fazla sardığım için yaklaşık 7-8 tane ürün almışım. Ve onları böyle hep karışık şekilde kullanmıştım geçen yaz. Bu da bayağı doluydu. Sonra bu yazın başlangıcında dedim önce bunu bitireyim. Çünkü ilk bunu açmıştım. Ve ben bunu tüm yaz kullandım.
Birazcık böyle hani her gün kullanmamış olabilirim. Kendimi aslında çok şartlamıştım. Güneş kremsiz dışarı asla çıkmayacağım diye. Ama tabii ki çıktığım bazı günler oldu. O yüzden her günde de böyle iki günde bir kullanmışım gibi <laughs> düşünürseniz bu bana tüm yaz gitti. Fiyat evet diğer ürünlere göre pahalı ama bence bugüne kadar çok fazla güneş kremi denemiş biri olarak ki bu kanalda da çok fazla denedik. Yüzünüzde asla yapışkanlık hissi bırakmayan, üstüne makyaj tutan, koruyuculuğunun çok iyi olduğunu düşündüğüm, böyle yapış yapış olmuyor, yüzünüzde çok hızlı dağılıyor, beyazlık bırakmıyor. Yani diğer ürünlere tek atar bence. Tabii ki de uygun fiyatlı ve yine iyi çok fazla ürün var ama bu benim denediklerim <laughs> arasında en iyisi. Yine size öneri yapabileceğim bir ürün. Şimdi yaz bitiyor, kışa girerken fiyatları muhtemelen bir tık aşağıya düşer. O yüzden önümüzdeki yaz için bence bir göz atabilirsiniz. Çok çok başarılı bir güneş kremi. Bunu da geçelim. Şimdi duşla alakalı bir iki tane ürün var. Onlara bakalım. Şöyle iki tane duşta bakım ürünü diyebileceğim iki ürün bitirdim. Bir tanesi Gliss'in bu şampuanı. Supreme Length serisi koruyucu bir şampuan. İçerisinde şakayık çiçeği özü ve biyotin kompleksi bulunuyor. Yıpranmış uzun saçlar için uygun. Tabii ki saçımın işlemlerden dolayı çok fazla yıprandığını her saçla alakalı ürün anlatırken söylüyorum. Benim saçıma iyi geldi. Kokusu da çok güzeldi. Temizlemesi de başarılıydı. Çok uzatmayacağım. İkinci duşta bakım ürünümüz de Pureline'ın bu matcha yeşil çay ve müge çiçeği içeren kalıcı kokusu olan duş jeli. Kokusu gerçekten kalıcı ama çok böyle çok tatlı tatlı kokmuyor. Evet kokusu kalıcı ama kokusunu aşırı aşırı sevdim diyemeyeceğim. Onun dışında yine temizlemesi, köpürmesi her şeyi çok iyiydi ve uzun süre kullandım. Çok uzatmıyorum, bu iki ürünü hemen geçiyorum. Yine saçla alakalı bir üründen devam edeceğim. Ben yine bu ürünü alalı bence 1,5 sene falan olmuştur. 2 sene de olmuş olabilir. Çünkü bu ürün sürekli benim elimin altında ve anca bitti. İçinde şöyle hatta çok minik bir iki fıstık kalmış. Onu da kullanırım. Hatta şöyle sıkalım saçlarımıza bakım yapsın. Fıs fısı nerede ona bakmaya çalışıyorum. Şöyle sıkıyorsunuz. Bitti gibi bir şey oldu. Saçınıza fön çekmeden önce sıkarsanız fönünüzü daha kalıcı kılıyor. Kokusu çok güzel. Tüm saç kokuları böyle çok güzel oluyor bu arada ama ben hepsini karıştırmayı çok fazla sevmiyorum. Bu ürün çok böyle belirgin bir kokuya sahip ve saçınızı sıktığınızda parfüm gibi falan kokuyor. Aldığımda 10 TL gibi bir fiyatı vardı. Gratis'ten almıştım. Çok net hatırlıyorum. Böyle Morphos Two Face Conditioner olarak geçiyor. Yani sıvı saç bakım kremi gibi bir şey. Keratinli bir ürün. Benim saçıma çok çok iyi geldi. Yıllardır, yıllardır <laughs> dediğim 2 yıldır falan kullanıyorum ve yenisini almayı da düşünüyorum. Çok çok başarılıydı. Bence seversiniz. Bu ay biten son iki ürün kaldı. Yine yaz sonu bir video ve yazın vazgeçilmezlerinden deodorant. Piyasada çok fazla çeşit var ama yine birçoğunu denemiş biri olarak bence Watsons'ın kendi bu ürünleri şu Invisible Woman olan bendeki ama birçoğunu da denedim. Farklı farklı bir sürü çeşidi var.
Bence fiyat performans olarak piyasadaki birçok üründen daha iyi. Yine çok daha iyi kesinlikle ürünler vardır ama bu fiyata alabileceğiniz daha iyisi olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Sizin bir fikriniz, öneriniz varsa, denediğiniz, memnun kaldığınız ürün varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu kıyafetlerinizde iz bırakmıyor siyah ve beyazlarda ama dediğim gibi çok fazla çeşidi var ve tüm yaz ben bu ürünleri kullandım. Her ay sonunda zaten sizlere bitenleri de gösterdim. Uygun fiyatlı, çok güzel koruyor, ter kokusunu önlüyor, kendi kokusu güzel, kıyafetlerde iz bırakmıyor. Bir deodoranttan daha ne bekleyebilirsiniz? Bence çok çok başarılıydı. O yüzden bunu da geçiyorum ve geliyorum bu ay bitirdiğim son ürüne. Bu ay biten son üründe çok yakın bir zamanda aldım ama çok hızlı tükenen Colgate Optic White diş macunu. Bunu alırken ikili böyle Colgate seti şeklinde almıştım. Rossmann'dan almıştım. Diğeri de farklı bir Colgate'in farklı bir diş macunuydu ve ikisinin fiyatı toplam 30 TL'ydi. Bu tek normalde 50 TL falan oluyor. 50-60 oluyor indirimli haliyle. O yüzden çok uygunu aldığımı düşünerek almıştım. Yani o an ihtiyacım yoktu. Elimde diş macunları vardı ama kullandığım ilk günden beri ben bunu çok severek kullandım. Aktif kömürlü bir ürün. Daha <laughs> doğrusu bu şekilde oldu. Aktif kömür içeren bir ürün ve dişlerinizi bembeyaz yapıyor. Tabii ki ilk fırçalamada beyazlatıyor ama sonrasında bu kalıcı olan bir şey değil. Hiçbir üründen zaten bunu beklemeyin. Anlık kullanımda çok çok güzel beyazlatıyor. Düzenli kullanırsanız da etkisini uzun süreli olarak görürsünüz. Çok uygun fiyata almıştım. O yüzden fiyat performansı olarak benim için bence bu videonun en iyi ürünü oldu. Bu ay biten son ürünüm de bu şekildeydi. Videonun başında saçım çok daha böyle sakindi ama şu 15 dakikalık falan <laughs> süreçte sıcakla birlikte gitgide kuruyarak kabardı. Kabaran saçıma da böyle en iyi gelen ürünleri aslında hep sizlere anlatıyorum. Özellikle şu tarz ürünler baya baya iyi geliyor. Saçınızı sakinleştiriyor ve kabarmayı da bence bir tık alıyor. Şu hali şu an benim video çekebileceğim kadar iyi bir hal. Normalde ne kadar kabardığını siz düşünün. Yani bir de kurutma makinesi tutunca iyice kabarıyor ama gerçekten videonun başıyla sonu arasında bayağı bir saçım değişmiş. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bu ay biten ürünler bu şekildeydi. Aklınıza takılan bir şey olursa veya sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Veya bir eklemek istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Bugün gösterdiğim ürünleri kullanmış olabilirsiniz. Benim fikirlerime aykırı bir fikriniz olabilir. Hayır ben sevmedim, kötü diyebilirsiniz. Her şeyi yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.